Nasuh Akar yirmi yaş altı Kadınlar Güreş Türkiye Şampiyonası Yozgat'ta yapıldı. Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Türkiye Güreş Federasyonu'nun ortaklaşa düzenlediği şampiyonaya otuz sekiz ilden iki yüz sporcu katıldı. Şampiyonada Yalova Termal Belediyesi takım halinde şampiyon olurken M K E Ankaragücü ikinci, Tekirdağ Çorlu Belediyespor takımı üçüncü oldu. Şampiyonada dereceye giren takımlara madalya ve kupalarını protokol tarafından takdim edildi. Kadınlar Türkiye Şampiyonası'nda takım halinde şampiyon olan Yalova Termal Belediyespor sporcusu Şevval Çayır, şampiyonayı takip eden basın mensuplarına açıklamada bulundu.
Şu an çok mutluyum. Ee, Avrupa ve Dünya Şampiyonası da var önümde. Orada en güzel şekilde ülkemi temsil edeceğim. Çok mutluyum şu anda. Hedefim e, şu anda Avrupa ve Dünya Şampiyonu olmak bu sene için. İleride de Olimpiyat şampiyonu olmak istiyorum. Maçlarım e, uzatmadım on maçlarımı. Çok zor değildi. Ama herkes rakip sonuçta. Güzel geçti benim için.